Herkese merhaba. Bu videomda severek oynadığım AFK Arena oyununu sizlere önereceğim ve tanıtımını yapacağım. Bu oyunu 2-3 aydır, hatta belki 4 aydır oynuyorum. Yani severek oynuyorum, severek devam edeceğim. İyice içli dışlı oldum. Hani ben de zamanla güzel şeyler araştırdım ve sizlere tanıtmaya ve bununla ilgili videolar çekmeye karar verdim. Neden bu oyunu özellikle sevdim? Çünkü yani tasarımı çok hoşuma gitti. Kahramanlar çok hoşuma gitti. Oyunun cömert oluşu çok hoşuma gitti. Yani pay to win bir oyun mu? Buna değineceğiz. Hani kesinlikle pay to win denebilir çünkü. Yani mobil oyun bir kere. Ama oyun çok cömert ya. Ben para yatırmak istiyorum. İçim el vermiyor ya. Neler zaten yağıyor diyorum <laughs> yani oyunda içerik yağıyor ve bu seni sıkmıyor. Yani gelişme hissini öldürmüyor. Yani end game'de sürekli yapacak bir şey var. Early game'de yani erken oyun, son oyun. Hani ileriki safhada içerik sunuyor. Bazı oyunlar erken sunar, sonra sunmaz. Bazıları erken süründürür, sonra eğlendirir. Ya bu hep eğlendirdi, sıkmadı. Çok vaktimi almıyor yani günde yarım saat alıyor ve beni sıkmayan bir yarım saat. Sıkıyorsa 5 dakikada hallediyorum. Onu da mı sıktı? Hiç girmiyorum. Neden mi? Bakın kahramanlarım savaşıyor. 53 dakikadır ödül toplamamışım. Topla. Bak benim için yaptılar. Ya level atladım ya. Video çekerken level atladım. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bunun dışında yani adının hakkını AFK olarak veriyor. Ya. Biz bir şey yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Hadi tanıtıma geçelim o zaman. Övme bu kadar yeter. Ama bakın şunu tekrardan söyleyeyim. Tasarımı hoşuma gittiği için bu oyun türleri çok var. Evet ama benim kalbim AFK Arena kazandı. Çok çeşitli şeyleriyle, cömertliğiyle ve bunları güzel tasarlaması ve etkileştirmesiyle kalbim kazandı. Ya bu tarz oyunları bilmeyenler için hani çeşit çeşit kahraman, hani türlere ayrılır kahramanlar. İşte isimleri vardır, cinsleri vardır. Bunlardan toplarsınız. Size daha çok gelen kahramanları mesela işte böyle güçlendirirsiniz, daha tepeye çıkarlar. Bunlardan ekipler oluşturup maceralara atılıp artık oyunda ilerlersiniz. Oyunun içerikleri, diğer oyuncularla savaşırsınız. Bu. AFK Arena'da böyle bir oyun. Arena kısmı kahramanlarla ilgili. PvE'de bir sürü şey sunuyor ve AFK'lık sunuyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Mesela bir iş yapıyorum. Tıklıyorum, savaşın be diyorum. Mesela benim şu anki 5'li ekibim bu oldu. Savaşın siz bir yandan diyorum. O sıra başka işle uğraşıyorum. Mesela telefondan oynuyorum ben de genelde. Videolar için masa üstünden emülatör üzerinden kazanacak mıyım ben? Bunda kaybetmiştim normalde. Yani benim seviyeme göre güçlü bir ekip ama vallahi sizin bereketiniz. Ben bunda bayağı kaybetmiştim. Ama bak konuşurken kazandık. Yani bu ana harita dediğimiz olay. Yani oyunun ana senaryosunu ve haritasını barındıran kısım. Gittikçe ilerliyorsunuz mesela buradan başlayıp. Ben ilk kıtayı bitirdim. Şuradan ikinci kıtaya şu geçidimizden geçtik. Mesela ilerliyorum daha.
Önümde birçok yol var. Dediğim gibi endgame'de çok içerik var. Bu ne böyle dümdüz savaştın kazandın böyle mi? Ha şöyle hızı ayarlayabiliyorsunuz. Ultileri siz atabiliyorsunuz otomatik yerine ama genelde otomatik ve hızlı güzeldir. Zamanla başta 2x vardı bende, 4x ileride açıldı mesela. Hani oyuna başlarsanız 4x bende yok. Şaşırmayın. Mesela kahramanların yerini değiştirebiliyorum. Komple kahramanları değiştirebiliyorum.
I will tell you a tale like none you have ever heard.
Böyle yani yenildiğinizde bir şey olmuyor mesela. Oyunda o kasıntı yok. Onu seviyorum. Ay işte atıyorum benim adamlarım öldü. Şimdi bir hafta bekleyeceğim. Ya da 5000 lira yatırıp hemen canlandırmak ister misiniz? Birazcık yükleme yapıp. Öyle bir oyun değil yani. Çok relax yani çok rahat. Mutluluk veriyor. Hani başarı hissi veriyor. Birçok şey de beni tatmin ediyor valla. Kahramanlarda da sınıflarda şöyle bir olay var. Şimdi gözünüze çarpmıştır diye muhtemelen bazılarının diyelim. Burada dimensional yani paralel evren diyebileceğimiz başka oyunlardan gelme karakterler var. İlla oyun değil.
私がナザリック地下大 噴土アインズール。
Ainz Ooal Gown Sama <laughs> Overlord animesinden muhtemelen biliyorsunuzdur. Onun dışında Pers Prensimiz geldi.
I will tell you time will cease at my command.
Prince of Persia oyunu çıkacağı için AFK Arena'da böyle şeyleri güzel yakalıyor. Anlaşması var. Portrelerden bakarsak mesela. Assassin's Creed'den Ezio'muz var. Kral Arthur'umuz var.
No matter where I am, I shall leave.
Yani bu sabit bir anime ya da bir şeye atfedemeyiz belki. Hani çünkü artık halka mal olmuş bir <laughs> kahramandır Kral Arthur.
かしこま り ました。
Bir de bir dişi bir erkek getiriyorlar genelde.
アイン様。
Bir dişi bir erkek de böyle tür gibi oldu. Hani kahramanlara biraz tür gözüyle baktığımız için bir kadın bir erkek getiriyorlar mesela.
これらす べてアイン様 の 計画に沿って行動に 過ぎない。
Burada Albedo'muz var. Ainz-sama'mız var. Burada Queen'imiz var Persona 5'ten. Burada Joker'imiz var.
Show me your true form.
Bunların da çok güzel mekanikleri var yani güzel tasarlıyorlar. Ben Ainz-sama'yı şimdi bir arkadaştan kiraladım ha, ben de almadım.
私がナザリック地下 大噴土アイ ンズールゴーン。
Mesela oyun diyorum ya, bu normalde paralı ya da oyun içi belli birikiminizle ya arkadaştan kiralama getirmişler aylık mesela. Haftalık falan da kiralıyorsun. Çok böyle arkadaşınki de kalıyor, bende de oluyor. Diyorum ya oyun sana para yatır diye zorlamıyor.
我が至高なる力に。
Tabii ki Ainz-sama'yı kaçırmış olabilirsin şu an. Pers Prensi var. Ama Ainz-sama'yı yalnızca 5000 liraya alabileceğini biliyor muydun? Diyen oyunlardan değil yani. Sana veriyor ya içeriği. Ya parayı yatıran yatırır diyor tabii ki. Hani ama biz önce oyunumuza bakalım diyen bir oyun cidden. Ben onu çok seviyorum.
か しこまりました。
Mesela şu an bir level olarak geldi bana bu kahraman.
私が ナザリック地 下 大
Bundan sıkıntı mı çekeceğim? Hayır. Şöyle çok güzel bir olay var. Pers Prens'inde de aynısını yaptım.
私 がナザリック地下大噴 土アインズ ールゴーン。
Bağlama. Biliyorlar ki Dimensional'ı, hani Pers Prensi yeni geldi. Ben 3 aydır oynuyorum. Bir levelden mi kasacağım? Hayır. Bir kahraman seçiyorum buraya ve bu kahramana Ainz-sama'yı bağladığımda o ne yaparsa o oluyor atıyorum.
私がナザリ ック地下大 噴土アインズールゴーン。
Bunu bağladım. 220 seviye. 3 yıldız, beyaz çerçeve, mutlu bir Ainz-sama karşımızda oluyor. Wow, bence güzel.
Ya dedim ya, ince tasarımları çok başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ondan dolayı devam ediyorum. Yani detaylı videolarda bunlara değiniriz. Yani çoğu şeyde kafanız rahat olsun diye bunları anlattım. Çünkü rahat bir oyun. Genel tanıtımımıza devam edersek içerik çok fazla. Sefer içeriği var dedik işte. Bol bol kahramanımız var dedik. PvP yapabileceğimiz arenalar işte 5 vs 5, 3 ekip yani 15 vs 15'lik Legendary arenamız var. İşte labirentimiz var. Buradan bu da ayrı bir dungeon türü düşünebilirsiniz. Kule mantığı ve türe özel kule mantığı mesela. Buraya sadece ışık taşıyan kahramanlarla, yani şu simgeli kahramanlarla katılabiliyorsunuz. Diyorum ya, yani late game için de var mesela, ya ben de çok çeşit kahraman olsa da ne oluyor? Yapacak çok şey var, korkmayın yani. Oyun size birçok içerik sunuyor. Bu çok güzel. Ve hatta ya burada senaryolar var. Hani ana haritada ilerledikçe buradaki senaryoları yapıp belli ödüller alıyorsunuz. Avare balonda da ilerliyorsunuz ve bazılarının senaryosu çok güzel ya. Şu Depth of Time var ya, bunun üçüncüsü gelmişti. Ya dedim Allah ben ne yaptım? Kötü adam oldum. Mesela sonunu siz belirliyorsunuz. Ödüller bazen aynı oluyor ama hani senaryoyu bazen siz belirliyorsunuz. Aman ya Rabbim diyorum, çok yaratıcıydı falan, hani böyle wow. Hani akıllıca. Daha bunların içinde bulmaca dolu mesela, yani sırf göstermek için şöyle macerayı başlat diyeyim. Birçok bulmaca içeriyor. Benim çok sevdiğim zamanın tepeleri miydi, kumları mıydı? Mesela burası şimdiki zaman, bu da geçmiş. Sürekli bir geçmişe bir geleceğe gidip bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz ama mesela siz buradaki bir hazineyi almak için ateşi aktif ediyorsunuz. Ama ateş köylüleri de yakıyor ve gelecekte burada ondan dolayı işte bir sıkıntı oluyor. Siz ödülün bir kısmını alabiliyorsunuz, işte kötü sona gidiyorsunuz falan filan. Yani çok güzel ve bulmacı işi işliyor. Mesela ben pataküte dalayım olmuyor burada. Tabii abimiz konuşuyor senaryo okumak isteyenlere. Türkçesi var zaten. Onu <laughs> görebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var mesela. Tabii ilk burada buna saldırabiliyoruz ama bazı kamplar güçlü. Mesela ona saldıracağınıza güçsüzlere saldırıp güçleniyorsunuz. Torbanıza böyle güçlendirme alıyorsunuz. Hani bulmaca, anladınız mı? Hani doğru rotasyonu, en avantajlı rotasyonu seçmeniz gerekiyor kendiniz için. Tanrı denemeleri de bunlarda rekor skor, aynı şu avare balonla ama rekor sürelere ulaşmaya, rekor puanlara ulaşmaya çalışıyorsunuz. Mucizevi kese ise mesela Candy Crush modu. Şu an 45 seviyeye geldi. Zamanla geliyor. Yani yeni yeni bir içerik diyebileceğimiz bir şey. Yani Candy Crush. <laughs> Ne anlatacağımı bilmiyorum bununla ilgili. Çünkü mutlu, sevdicekli bir içerik. Gördüğünüz gibi yani artık bu türü ya çoğu oyun yaptı popüler. Ha, bu AFK Arena'ya mı özel kardeşim değil. Ama AFK Arena bundan yine güzel ödüller veriyor. Bunu da sunmuş. Birçok şey sunuyor. Beni mutlu ediyor. Ondan dolayı paylaşmak istedim.
Kahraman çağırma sistemi, işte pay to win'meye yavaştan yaklaşıyoruz.
I'm your one and only Lucky Charm Dolly.
Buradan işte kahraman çağırabiliyorsunuz.
Trust me for the best elite card.
Atıyorum bana garanti bu gelsin seçeneği var arkadaş puanlarıyla. Ya bu sürekli gelen. Görevler yaptıkça falan elmas geliyor. Parayla da alınıyor ama bu pay to win mi? Hemen değineceğiz. En son değineceğiz daha doğrusu ki sona yaklaştık. İşte kütüphane sistemi, burada ağaç sistemi, bunları geliştiriyorsunuz. Atıyorum benim tank türlerim, hani benim direklerim sağlam olsun diyorsunuz gibi bunlara puanınızı basıyorsunuz gelen. İşte burada ekiplerinizin seviyesi iyiyse çerçevesi ekip puanı alıyorlar. Ya daha böyle ince birçok içerik var. İncelere değinmek istemiyorum ama çınlayan kristal sistemimiz çok güzel. Ya 5 kahraman sadece geliştiriyorsunuz. Buraya koyduğunuz diğer kahramanlar o seviyede oluyor. Ya oyun sizi çok yormuyor dediğim gibi. Hani sen 5 kahramanını geliştir, diğerlerini onlara seviye olarak eşitlersin artık çerçeve geliştirme. Çerçeve geliştirme mantığı da yani ben bunu beyaz yapabilmek için bunun aynısından 10 tane lazım diyor hiç yoktan sana. Bir de aynı türünden de 15 tane onları yediriyorsunuz aşama aşama beyaza kadar çıkıyor. Bu bakımdan güzel. Burada çağırmada da istek listesi var.
I'm your one and only Lucky Charm Dolly.
Bununla ilgili tatlı bir rehber yapabilirim.
Trust me for the best elite card.
Yani bu oyunda birçok kahraman çıkarmanız, bulmanız gerekiyor. Klan sistemi çok güzel ya, hiç yormuyor. Ben bir mobil oyunda yani klan sistemini hiç yormaması çok hoşuma gitti. Başkana da bir yük düşmüyor. Bazen klan savaşları oluyor, bazen etkinlikler oluyor ama ya onlar bile çok stresli değil ya da böyle aşırı rekabetli değil. Ya bu oyunda hem rekabet, işte stres var hem yok yani. Hem yormuyor hem mutlu ediyor. Güzel ama bu oyunda şu yok, onu söyleyeyim. Hani 10 saat oynayayım günde. Üzgünüm, o kadar içerik sunmuyor. Ya bu oyun tatlı AFK oyununuz olacak yanda. Bu içerikleri yapacaksınız hani işte bulmacalar, kuleler. Ama onun dışında takıldığınız yerde bazen birkaç gün beklemeniz gerekecek işte. Günlük ödüllerden şundan bundan elmas gelecek size bol bol. Kahraman çağırıp güçleneceksiniz. AFK ödülleriniz birikecek işte. Bunlarla kahramanlarınıza seviye atlatabileceksiniz. Mesela ben güzel Tasim'i profil resmimde de var.
I am here.
Seviye atlatmak istiyorum ama tozum eksik. <laughs> Toz deyince garip olabilir ama. Bunların kostümleri de var bu arada.
You'll never catch me.
Kahramanınıza, sevdiğiniz kahramanlara kostüm alabiliyorsunuz. Böyle.
You'll never catch me.
Şimdi pay to win mi kısmına hızlıca gelmek istiyorum. Oyun pay to win mi? Evet. <laughs> Çok pay to win. Çünkü bu bir mobil oyun. Ama yani pay to win'e gerek var mı? Ben bir tek 20 liralık bir premium vardı. AFK ödülümü arttırıyordu. 20 lira olunca ver bakalım dedim. Yani evet, mesela şu an pay to win yapan biri hemen benim gücüme gelebilir.
Ama neden? Yani zaten oyun sıkmıyor demek istedim. Yani aşama aşama buralara geliyorsunuz doğrusu. İşte bu Dimensional mı? Prince'i mi istiyorsun? Pay to win'le alabilirsin. Evet. Bak hayvan gibi pahalı. Bunu da eleştireceğim birazdan. Ama takas et var yani oyundan gelen şeylerle ve AFK gelen şeyler. Hani grind'le olsa diyeceğim ki zamanınızla parayı yani takas edilmez. Sıkıla sıkıla yaptığınız şeyle yine zarardasınız. Hani ben 50, hayır. Buna 300 lira vermek zorunda değilim. Bunun yerine 500 saat aynı şeyi tekrar tekrar yaparak alabiliyorum. Bence bu da biraz aptallık oluyor. Eğlenmiyorsanız. Ama yani bu oyunda AFK gelen şeyler bunlar ve içerikle yani sizi sıkmadan gelen şeyler genelde. Böyle saatlerinizi de istemeyen paralar. Takas edebiliyorsunuz. Arkadaşından alabiliyorsun. Ha, aynı Sama'yı ben öyle aldım. Gibi gibi yani oyun sizi para yatırmaya zorlamıyor. Bir de benim seviyeme gelsem ne yapacaksın Allah için? Mesela daha burada baksana 22 yeri bir günde mi geçeceksin günde 24 saat oynayıp? Ağır ağır gün gün güçlendikçe geç. Ne acelesi var? AFK Arena. Heh, benim gücüme geldin ne yapacaksın? Adı üstünde AFK Arena. AFK AFK geliyor. 2 ayda olursun zaten. Ne acelesi var? Acele ettim, PvP'de herkesi yendim. Peki tebrikler. İşte buradaki Legends Champion turnuvasına katıldım. Herkesi dövdüm. Oyunun bir de bir end game'i var sonuçta. Hani bir yere geleceksin. Daha fazla pay to win konuşmayacak orada. Geldin Legends'da da savaştın. Tebrikler. Paran varsa ve istiyorsan, sevdiysen neden olmasın ama ya bence anlamsız. Çünkü oyunun içerikleriyle ilerlemek. Oyun zaten AFK sunuyor. Yani bunları size zamanınızı satın alma gibi olmuyor. O yüzden Pay to Win'i ben gereksiz buldum AFK Arena'da ve bu yüzden devam ediyorum aslında. Ben para yatırmaya karşı değilim. İçerik sunan, size hizmet sunan bir oyuna para kesinlikle yatırılabilir. Çünkü nasıl yemeğe bir şeye yatırıyoruz, eğlence sektörüne yatırıyoruz. Oyun yani önemli. Ha, ben zaten sevdiğim oyuna destek olmayı severim. Premium'u aldım. 20 lira değil mi dedim aylık. Sevdiğim yayıncılara abone olmam gibi bir şey görüyorum. Böyle yani pay to win yönü de işte kostüm var, kendi kahramanlarınıza mobilya sistemi, ev döşeme var yani. Bakın bu video uzuyor ve sayamayacağım. Çok içerik var. Oyun size içerik sunuyor be. Ve yanda günde yarım saatinizi falan alıyor. Çok yormuyor. Dövüşler bile otomatik sizi yormuyor. Yani daha ne olsun diyorum ya. Daha ne olsun, bence gayet başarılı ve güzel. Ya benim önerdiğim bir oyun. Eğlenerek oynayabileceğiniz bir oyun. Ücretsiz, beğenmezseniz silersiniz zaten. Sizden çok bir şey talep etmeyen, çok zaman talep etmeyen bir oyun. Başta bir eğitimler falan var. Abi bana her şey otomatik demiştin ama günde yarım saat yeter demiştin ama ilk gün bir saat ayırdım demeyin. Çünkü Eğitim yani ilk an işte bu ne şu ne sana bir gösterecek. Öyle. Benim AFK Arena genel tanıtım ve öneri videom bu kadardı. Daha detaylı videolar, rehberler ya da sizin taleplerinize göre içerikler getirebilirim. Bu etkinliklerden falan birçok şey veriyor işte. Ya daha sayabileceğimiz yani çok içerik var ve düzenli geliyor. Ama en önemlisi mesela mucizevi yolculuklar, dönemsel gelen maceralar. Ya istiyorsanız mesela ya abi ben bunu yapamadım. Acaba bunun bize rehberini çeker misin derseniz ben geldiği an bunun lazım bu arada söyleyeyim. Bunu ben 4-5 yapmada geçtim. Çünkü burada seçeceğiniz her şey çok önemli. Hani iki seçenekten birini seçiyorsunuz. Bariz şekilde şuradaki işte geçiş boss'unda zaferinizi o seçtikleriniz belirliyor diyelim. Çok önemli. Böyle hani anlık rehberler, hani 4 günü kalmış, 4 gün sonra yeni bir şey gelecek, gelir. Onun dışında ne bileyim başlangıç kahramanı ne olur, nasıl bunları ben beyaz yapacağım bilmiyorum, mobilya ne yapmalıyım. Bu tarz içeriklerde talep olursa neden olmasın, olabildiğince dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışırız. Bu da böyle bir öneri videosuydu. Yani oyun bol içerikli, ne yapayım, konuşmayı da seviyorum. Sanki canlı yayındaymış gibi hissediyorum zaten. AFK Arena'yı böyle önermiş olalım. Daha birçok içerikle, birçok oyunla, belki birçok AFK Arena videosuyla birlikte olacağız. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hepinize güzel AFK <laughs> kalmalar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şu an Ramazan ayındayız. O yüzden iyi Ramazanlar da diliyorum. Hadi hepinize görüşmek üzere. Ari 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 ve derçi.